Twitter. Dur bakalım şu. Hiçbir ön uyarı olmadan bombaladı. beş yüz ölü. Allah'ın cezası herifler. sekiz yüz doksana yükseldi. Allah bunları kahretsin. Tarihe şahitlik ediyorsunuz şu an yani. Sadece çok yakın olduğunuz için fark etmiyorsunuz. Hitler zamanında da insanlar fark etmediler tarihe şahitlik ettiklerini. Çok garip değil mi? Değil. İnsanların nasıl bunu kolayca sindirebildiğini, kolayca kabul edebildiğini anlatmaya çalıştım ben daha önce. Bizim Stanford hapishanesi deneyi ile Milgram deneyi sadece bunun için çekilmiş videolar. İnsanlar bunu normalleştirirler. Her zaman normalleştirirler. elli yıl sonra zayıflanıldığında bunun tarihini yazmaya başlarlar ve şöyle yazılır. Bu savundu, bu reddetti, bu nasıl savunmuş, İnsanlar nasıl buna inanmış. Böyle inandılar, normal sandılar. Hitler savaşı kazansaydı tabii ki yaptıkları meşru addedilecekti. Yenildiği zaman zulüm yazılır hale geliyor. Adam hastane bombalıyor, bilerek bombalıyor. Alman gazetesi savaş suçu sayılmaz diyor, hastane bombalamak falan. Haber yapıyor işte. Dünya böyle bir yer. Bazen şey berraklaşır, yani hayat berraklaşır. İyi ve kötü belli olur. İyi ve kötünün belli olması keyifli bir şeydir. Mesela benim gibi insanlar için çok keyifli bir şey. Ben normalde fazla mütereddit biriyim. Şu mu doğru, bu mu doğru? Şu açıdan da bakmak lazım falan diye düşünüyorum. Ama iyi ve kötü belli olduğunda tüm gücünle hareket edebiliyorsun. Tüm gücünle hareket etmek keyifli bir şey.
Böyle dönemler benim imanımı arttırır. Bir noktadan sonra doğru yanlış değil, ne yanlışlık var, gücü yeten yetene. Hayır, doğru yanlış her zaman var. Gücü yeten yetene değil. IŞİD bunun onda birini yaptı. Biz IŞİD'i reddettik. Demek ki doğru ve yanlış var. IŞİD şu an İsrail'in yaptığının onda birini yaptı. Bütün Müslümanlar da IŞİD'i reddetti. Zalim bunlar diye. Demek ki doğru ve yanlış var. Doğru ve yanlışı takip eden insanlar var. Doğru ve yanlışı belirleyerek ona göre tabir, takip ettiren bazı düşünce stilleri var ki İslam bunlardan en önde geleni bence. Var demek ki yani. Gücü yeten yetene değil. Tarih boyunca da böyle oldu, onu da söyleyeyim. Tarih boyunca İslam coğrafyasında doğru ve yanlış batıya göre e, çok daha net bir şekilde belirgindi ve bu zulümler çok daha az oldu. Nasıl bu kadar kötüleşebiliyorlar? Benim açımdan bu da anlamsız değil. Her zaman söylüyorum. E, dünya kirleten bir şeydir. Kirlenmeyi engelleyici bir fikri dünyanız yoksa kirlenirsiniz. O yüzden İslam kıymetli buluyorum İslam'ı. Çünkü kirlenmeye karşı seni koruyor. İnsan tertemiz doğar ve sürekli kirlenir. Kirlenmeyi engelleyici bir şeyler yapması gerekir. Yapmazsa böyle olur. Olaylar başladığından beri daha kötüsü olmadı herhalde. Yani e, mukayese edilebilir şeyler var. E, aç susuz bırakıp öldüreceğiz. İnsansı hayvanlarla savaşıyoruz. Sözleri bundan aşağı şeyler değil. Israrla yapıyorlar on gündür ve Batı dünyasının ne kadar yavşak olduğunu öğrenmiş oluyorsunuz hepiniz. Bu yüzden Oryantalizm serisi çektim. Sürekli Batı'nın ne kadar yavşak olduğunu dört yıldır anlatmaya çalışıyorum. Uygulamalı olarak görüyorsunuz sadece. Güç bize yakışıyor, Batı'ya değil. Bunu iki bin yirmi birde Kudüs olaylarında yazmıştım. O zaman da şeye girmiş, T T'ye giren tweetlerin en ön üstte gelenlerinden biriydi bizim o tweet. Güç yakışmıyor onlara. Bizim başımıza bir şey gelse Batı'nın bu şekilde davranacağını anlaması lazım insanların. Evet, bunu anlamaları lazım. Yani senin de burada hastanelerini vurup sonra bu savaş suçu değildir yayını yapacaklar. Çünkü sen de insansı hayvanlarsın onlara göre. Kaliteli ateist bu ülkede İslam düşmanı olmaz. Aynen öyle.
Ateist olabilir ama İslam düşmanı olmaz. Düşmanlık edecek çok daha fazla şey var dünyada. Tarafsızım diyen Müslümanlar hakkında ne düşünüyorsun? Yani şu durumu görüp tarafsızım diyen birinin e, şimdi dünyevi fıkıh açısından konuşmuyorum. Ben e, çok kalbinde bir şeyler kaldığını sanmıyorum. Yani bu Müslümanlığın ötesinde bir şey. Bu insanlıkla ilgili bir şey. Tabii insanlığın bu kadar korunmuş olur muydu bilmiyorum e, Batı'da olsaydım. Ama şu anki insanlık seviyemde bir Batılı olsaydım ve Müslüman olmasaydım da buna karşı dururdum. Abi ben ateistim ama İslam'ın en iyi din olduğunu düşünüyorum. Filistin'in yanındayım. Ya zaten bu bu böyle bir şey abim. Yani ya bir insan ateist olabilir. Tam ben ateistken de böyle değildim yani. Yani ben mesela bir ateistin iyi bir insan olması ihtimalini çok zor görmüyorum. İmkansız değil yani. Bence gayet mümkün. İçindeki vicdan insanı tutar. İki koruyucu diyor şey hadiste. Birisi Kur'an, birisi vicdan diyor. Çok hadis vardır bununla ilgili. Vicdanla ilgili. Mesela fetva mesela nereden çıkarıyorsun? Birisi anlıyor Kur'an'dan bir şey çıkarıyor. Sana fetva verseler de, sana fetva verseler de, sana fetva verseler de diyor. Önce vicdanla danış diye. Ee, ama şunu söyleyeyim, dünya kirletir insanı. Yani vicdanını temiz tutmak için bir şeylere ihtiyacın var. Onu temiz tutmanı sağlayacak bir öğretiye ihtiyacın var. İnsan yavaş yavaş değişir. Şey, şarkıda diyor ya, dirhem dirhem azalırsın diye. Abi bu savaşın kaybedeni neden sadece masumlar? Çünkü İsrail'in e, karton şeyini yırttılar. O imajı toplamak için çok zulmederek heybetlerini koruyacaklarını sanıyorlar. Sürekli sivil öldürüyorlar. Normalde güçlü bir devlet şu ana kadar karadan girmişti. Bunlar karadan girmek yerine sürekli sivil öldürerek imajlarını toplayacaklarını sanıyorlar. Zaten durum hep böyle orada. Söylemek istediğim şey o. Hep böyle durum. Yani her zaman işte yüz yumruk yemiş bir adam bir tane vurduğu zaman yüz yumruk daha atmaya hak sahibidir. Hayır sen zulmün karşısında duracaksın yani. Böyle bir dünya yok. Bu adam zaten normal zamanda da yumruk yiyor. Sadece sen haberin olmuyor. Sessiz sessiz öl diyorsun adama. Adam da sessiz ölmeyi reddediyor. Hala ama fakat şeyi çok gıcık veriyor bana ya. Evet. Kapatıyorum yayını, var mı bir şey? Hadi kendinize iyi bakın kardeşler.